Bu kıvırcıkları asla ısı kullanmadan yaptım ve nasıl yaptığımı anlatacağım size.
İhtiyacımız olan tek şey bir çift çorap. Bu açık olan kısmı aşağıda olacak şekilde. Buraya siz ister bir şipidik tokanız varsa şipidik tokayla, yoksa bir tel tokayla şöyle hafif bir tutturun. Ortada kalacak şekilde bir de buradan ikiye ayırıyorum. Sonrasında bu saçı çorabın etrafında bu şekilde böylece sarıyorum. Bunu şu şekilde tutuyorum. Bunu bu şekilde yapıyorum. Daha sonrasında arkaya atacağız bunu. Aynı şekilde buraya.
Saçınız hafif nemli olsun bu arada. Ben genelde duştan çıktıktan sonra hafif kurutup öyle yapıyorum. Yani çok az bile beklediğinde bu arada etkisini gösteriyor az çok.
Bir 5-6 saat kadar falan bekleteceğiz. O zamana kadar görüşürüz.
Bu arada açmadan önce de hafif bir kurutma makinesi tutabilirsiniz.